Konumuzun adı güneş ve ay tutulmaları. Şimdi arkadaşlar öncelikle güneş tutulmasına bakıyoruz. Güneş tutulması olayı nedir arkadaşlar? Ayın güneş ile dünya arasına girip ayın gölgesini dünyanın bir bölümünü kapatarak e, dünyanın o bölgesini güneşten tam ışık alamayacak şekilde kapatması diyebiliriz. Nasıl oluyor? Ay ortada, güneş ve dünyanın tam ortasında oluyor. Güneş ışınları geliyor. Ay ile temas ettiği için dünyanın bu bölgesine ışık daha az geliyor. Işın tamamı geçememiş oluyor. Ve burada e, nasıl bir görüntü oluyor? Karanlık bir görüntü olmuş oluyor değil mi? Peki, güneş tutulmasının dünyadan görünümü nasıl olur diye soracak olursanız tam olarak bu şekilde olur arkadaşlar. Karanlık bir yüzey. Aslında burada ayı görüyoruz değil mi? Arkada kalan güneş ve ayı, e, ay güneşi birazcık kapattığı için ayı net bir şekilde görebiliyoruz. Peki, güneş tutulmasının olması için bazı özel koşullar gereklidir. Tutulmanın olması için ayın yeni ay evresinde olması gerekiyor. Böyle bir zorunluluğumuz var. Ayrıca ayın yörünge düzleminin dünyanın güneş çevresindeki yörünge düzlemiyle çakışması gerekiyor. Yani güneş, ay ve dünya aynı doğrultuda olması gerekiyor arkadaşlar. Aynı doğrultuda. Şu şekilde yani. Burada güneş var, var varsayarsak eğer. Burada ay, burada da dünya aynı doğrultu üzerinde olması gerekiyor. Peki ayın yörünge düzlemi ile dünyanın yörünge düzlemi arasında bulunan açı nedeniyle ay her defasında güneşin tam önünden geçmiyor. Bazen altından, bazen üstünden geçiyor. Bu yüzden her ay güneş tutulması gerçekleşmiyor. Yılda iki ile beş arasında değişiyor bu. Ee, güneş tutulması ne demiştik? Yılda iki ile beş arasında değişebiliyor gözlemlenme süresi. Ve dünyanın belli bölgelerinden birkaç dakikalığına izlenebiliyor. Yani çok uzun bir süreç olmuyor güneş tutulması. bir iki dakikalığına bir gözlem e, yapabiliyoruz. Ve yılda iki ile beş arasında demiştik. Onu da unutmayalım. Ne demiştik? Güneş tutulması her ay gerçekleşen bir olay değil demiştik. Ve e, bazı tarihler var burada. Mesela ne zaman gerçekleşmiş en son? on dört Aralık iki bin yirmide Kuzey Amerika'da. Tabii görüleceği yerde e, konumda değişebiliyor. Dünyanın belli konumlarından belli tarihlerde güneş tutulması olayını gözlemleyebiliyoruz diyebiliriz. Peki on beş Şubat'ta, on üç Temmuz'da, iki bin on sekizde mesela üç defa göz, e, gözlemlenmiş. iki bin on dokuzda da üç defa gözlemlenmiş. Peki bir sorumuz var. Ayın dünya etrafında her dolanımında güneş tutulması gerçekleşmiyor. Bunun sebebi nedir arkadaşlar?
Ayın dünya etrafında her dolanımında güneş tutulması gerçekleşmiyor. Sebebi ne diyebiliriz arkadaşlar? Ayın yörünge düzlemi ile dünyanın yörünge düzlemi arasında bulunan açının dünya, ay ve güneş her defasında aynı doğrultuda olmamasına sebep oluyor. Bu yüzden de ayın dünya etrafındaki her dolanımında güneş tutulmuyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım soruya cevap vermek istiyor. Herkes biliyor. Ne güzel. Evet. Yine bir etkinlik. Doğru yanlış etkinliğimiz. Doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yapıyoruz. Sizler de sohbet kısmından yazabilirsiniz cevaplarınızı. İlk sorumuz. Güneş tutulmasında dünya ay ile güneş arasına girer. Doğru mudur? Yanlıştır arkadaşlar. Güneş tutulmasında ne oluyor? Güneş burada, dünya burada. Ortada ne var? Ay var. Yani ay güneş ve dünya arasına giriyor diyebiliriz. Peki, güneş tutulması dünyanın her bölgesinden gözlemlenebilir demiş. Doğru mudur arkadaşlar? Gözlemlenmez, yanlış diyorlar. Kesinlikle yanlış. Güneş tutulmasında ayın gölgesi dünyanın üzerine düşer. Ayın gölgesi dünyanın üzerine mi düşüyor peki? Evet, doğru. Ne oluyor? Ayın gölgesi dünyanın üzerine düşüyor. Peki, güneş tutulmasında güneş, ay ve dünya aynı doğrultudadır. Neydi arkadaşlar? Güneş tutulmasında güneş, dünya ve ayın aynı doğrultuda olması gerekiyordu. Evet, doğru. Bravo sizlere. Peki güneş tutulmasında dünya, güneş ışınlarının aya ulaşmasını engeller demiş. Doğru mudur? Yanlıştır. Ay, güneş ışınlarının dünyaya ulaşmasını engelliyor değil mi? Evet, bir diğer tutulma olayına geldik. Ay tutulması. Peki ay tutulmasında ne oluyor? Ay tutulmasında dünya, ay ile güneşin arasına giriyor ve dünyanın gölgesi ayın tamamını ne yapıyor? Ne yapıyor arkadaşlar? Ayın tamamını perdeliyor ve kocaman bir şekilde gizliyor. Yani güneş tutulmasında e, güneş burada, ay ortada, dünya burada. Ay tutulmasında ise dünya ortada oluyor. Güneş sol taraf, ay sağ taraf şeklinde aklınızda kalabilirsiniz. Tabii ki konum olarak sağ sol şeklinde değil de bu şekilde aklınızda kalabilir. Güneş ışınlarının geldiği doğrultuya dikkat edebiliriz burada. Dünyadan bu köşelerden geçiyor, buradan geçiyor, buradan geçiyor ve ne yapıyor? Ayı perdeliyor. Peki, ayın gölgesi yörünge üzerindeki konumuna bağlı olarak değişir. Buna ayın evreleri denildiğini öğrendiniz daha önce değil mi? Ayın evreleri nelerdi arkadaşlar? İlk önce ne ile başlıyor? Yeni ay ile başlıyor değil mi? Yeni aydan sonra ilk dördün. İlk dördünden sonra dolunay. Dolunaydan sonra ise son dördün oluyor.
Bunlar ayın evreleri. Peki güneş, dünya ve ayın aynı doğrultuda bulunduğu evreler yeni ay ve dolunaylar. Ee, peki ay tutulmasının gerçekleştiği evre hangi evre olur? Dolunay evresi olur. Güneş tutulmasında hangisiydi? Yeni ay evresiydi değil mi? Güneş tutulmasında yeni ay evresi, ay tutulmasında dolunay evresi. Yani ay tutulması yalnızca ay dolunay, dolunay evresindeyken dünyanın gölgesinin bir kısmından geçerse gerçekleşiyor. Ay tutulmasına dünyadan baktığımızda ayın renginin koyu kırmızıya büründüğünü görüyoruz. Bazen görüyorsunuzdur size belki şu şekilde yakın oluyor ama tam bir tutulma olmamış olabiliyor. Ayın yörünge düzlemi ile dünyanın yörünge düzlemi arasında bulunan açı nedeniyle ay her dolunay evresinde güneş ve dünya ile aynı doğrultuda bulunmuyor. Yine aynı güneş tutulmasındaki olan e, bilgiyle aynı. Bu yüzden ay tutulması her ay değil, genelde yılda iki kez gerçekleşiyor. Güneş tutulması dünyanın bazı bölgelerinde gözlenirken ay tutulması o anda gece olan tüm bölgelerden gözlenir. Ay tutulmasının süresi birkaç dakika ile birkaç saat arasında değişebiliyor. Yani biz ay tutulmasını dünyanın her yerinden gözlemleyebiliyoruz ama güneş tutulmasını gözlemleyemiyoruz. Şöyle, güneş ve ay tutulmaları ışığın doğrusal yolla yayıldığını ispatlar diyebiliriz. Biz buradan yola çıkarak e, mesela burada ne, hangi olay var arkadaşlar? Güneş tutulması var değil mi? Güneş tutulmasında ay nerede? Güneş ve dünyanın arasında. Buradan biz dünyadan gözlemlediğimiz zaman şu bölgeden bir yerden gözlemlediğimizde ne görüyoruz? Ayın şeklini görüyoruz aslında. Arkasında güneş ışınları. Burada güneş ışınlarının ayın e, tamamen buralarından geçtiğini ve tam bir gölge ya da böyle bir gölgemsi bir yapı görmüş oluyoruz değil mi? Peki bir sorumuz daha var. Ay tutulması sırasında ay hangi evrededir arkadaşlar? Ne demiştik ay tutulması sırasında? Ay hangi evrede demiştik? Tabii ki dolunay evresinde. Peki güneş tutulmasında ay hangi evrede? Yeni ay evresinde. Peki güneş tutulması sırasında hangi evre, <laughs> ay hangi evrededir? Bu soru da çıktı. Daha şimdi söyledim. Hangi evrede demiştik? Cevaplarınıza bakıyorum. Güneş tutulmasında A şıkkı diyorlar. Evet, yeni ay. Ay tutulması neden her dolunay evresinde gerçekleşmez? Neden arkadaşlar? Tam olarak nasıl açıklayabiliriz biz bu soruyu? Ay tutulması için güneş, dünya ve ayın aynı doğrultuda olması gerekiyor. Ayın ve dünyanın yörünge düzlemleri arasındaki açı nedeniyle bu her defasında gerçekleşmiyor. Bu yüzden ay tutulması yılda genellikle iki defa gerçekleşiyor.
Bir etkinliğimiz daha var. Aşağıdaki ifadeleri doğru olanlara D, yanlış olanlara Y harfini koyacağız. Ay tutulmasında dünya ay ile güneş arasına girer. Doğru mudur? Kesinlikle doğrudur. Ay tutulması dünyanın gece olan her bölgesinde gözlemlenebilir demiş. Doğru mudur? Kesinlikle doğrudur. Ay tutulmasında ayın gölgesi dünyanın üzerine düşer demiş. Doğru mu? Yanlış. Ee, bu hangi olaydı? Güneş tutulmasındaydı değil mi arkadaşlar? Ay tutulmasında güneş, dünya ve ay aynı doğrultudadır. Doğru mu? Evet. Güneş tutulmasında da aynı şekilde. Ay tutulması olayında güneş ışık vermediği için biz ayı göremeyiz. Doğru mudur? Yanlıştır. Ay tutulması olayında güneş ışık vermediği için biz ayı göremiyoruz mu arkadaşlar? Hayır. Güneş ışık veriyor ama ay ne yapıyor? Güneş ve dünya arasına giriyor. Biz bu yüzden ne yapıyoruz? Nasıl bir şekil görüyoruz? Devam ediyorum. Buraya ay tutulmasındaki dünya, güneş ve ayın konumlarını çiziniz demiş arkadaşlar. Bunların konumlarını şu şekilde direkt açayım. Ay tutulmasında nasıl bir konum oluyor? Güneş burada, dünya burada, ay burada. Dünya, güneş ve ayın arasına girmiş. Peki güneş tutulmasındaki çizim nasıl olur? Ay, güneş ve dünyanın arasına girer. Burada bulmacamız var. İsterseniz ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Bu şekilde dersimizin sonuna geldik.